Merhaba arkadaşlar. Şimdi veri güncelleme kısmının postunu yapalım. Post kısmı ne demektir? Veri güncelleme butonuna bastıktan sonra oluşacak yer. Şimdi ben onu nasıl belirleyeceğim? Controller kısmında yazacağım. Şimdi controller kısmına geri geliyorum. Controller kısmına geldiğimde öncelikle burada niteliğimi belirledim. Niteliğim ne? H T T P post. Ardından action result'ı kullanarak yine yukarıdakiyle aynı ismi kullandım. Update skill'i kullandım. Ee, bunun adı neydi? Override'di. Yani aynı metodu farklı yerlerde kullanabiliyoruz. Ve aynı metodu farklı yerlerde kullandık. Şimdi burada bir P parametresi türettik. Tablo skill'den bir P parametresi türettik. Şimdi e, yine bir arama işlemi yapacağız. Ama neye göre arayacak? Bakın burada diğerlerinden farklı olan çok önemli bir nokta var. Arama işlemini P parametresinin I D'sine göre arayacak. Neden derseniz. Şimdi veri tabanına geri dönüyorum. Veri tabanına baktığımız zaman. Şimdi bizim için burada güncelleme işlemi yaparken en önemli nokta I D'ye göredir. Bakın mesela yeni gelecek yeni gelecek verilerin I D'sine göre yaparız. Nereden bulacağız? I D'ye göre geleceğiz. Şimdi hemen geri geliyorum. Bakın. Şimdi burada val skill title dedi. Bakın şurası neresi? Burası benim ilk başta imlecimin odaklanacağı yer. Şimdi buraya ilk geldiği zaman buraya odaklanacak. Sonra P'den gelen değeri buraya aktaracak. P'den gelen. Mesela ne olsun? İşte title'ı e, buradaki örnekten bakalım. Bakın developer. Şimdi bakın bu P'den gelen değer. Bu P işte bu neresi mesela? Şöyle açalım. Ee, bakın burası bizim title kısmımız. Burası bizim description kısmımız. Burası ikon kısmımız. Buradan gelen değeri benim benim value nokta skill title'a, işte skill ikon'a ve description'a aktarmam gerekiyor. Ardından bunu kaydetmem gerekir. Kayıt işlemini yaptıktan sonra ne yapacağım? Diyeceğim ki indekse geri dönmesi lazım. Yani asıl tabloların olduğu yere geri dönecek ki eklenip eklenmediğini görebilmek için. Şimdi bir örneğimizi bir canlandıralım. Şimdi buraya baktık. altı, developer, stajyer ve A B C'ye girdikten sonra verilere güncelleye tıkladım ve beni indeks kısmına aktardı ve burada developer, stajyeri görmüş olduk. Neden şeyi görmüyoruz derseniz ikonu daha önce tablolarda ilk indeks kısmında ben ikon kısmını oluşturmamıştım. İhtiyaç olursa daha sonraları oluştururuz.